Evet sevgili takipçilerim, Suratsız abla yine iş başında. Bizim usta ortalıktan kayıp, iş başa düştü. Efendim burada iki tane siparişim geldi. yüz yirmi gram zurna döner yapıyorum. Ekmeğimi koydum, içine malzemelerimi dolduruyorum. Domatesim, soğandan da birkaç tane atıyoruz. Eline bir insanın bu kadar mı iş yakışır? Döneri doğrayacağız. Döner nar gibi kızarmış, mis gibi bir döner. Bu makinaya bayılıyorum. Kim icat ettiyse Allah ondan razı olsun. Diyorlar ki bu değdi mi yenmez bilmem ne falan, abi bal gibi de yeniyor. Bak nar gibi kızarmış, tertemiz doğruyoruz. Mükemmel bir şey. Mis gibi. Doğradık, etrafını aldık. Şimdi ölçü kabımızı ayarlıyoruz. Bu arada bir manyak bana bakıyor. Ben de ona bakıyorum. Anlamıştır o beni. Evet, yüz yirmi gram olacak. yüz otuz koymuşum. Üzerinden biraz aldık. yüz yirmiye tamamladık. Hatta yüz yirmi altıya tamamladık. Bak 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 bak. Kim böyle güzel döner yapıyor? Allah'ım, bir insan eline bu kadar mı yakışır? Maşallah maşallah. Plate'i kapattım. Dönerimi sarıyorum. Orada kameramda güzel bir bakış atıyorum. Manyak mı ne ayol? Güzelce de sardım. Paketleyeceğim. Hangi dönerci bu kadar özenli bir paket yapıyor? Yapamaz kardeşim. Bu sadece bana özel. Sarıyorum güzelce ne. Maşallah kız, insanın eline de bu kadar yakışmaz kız. Nazar değecek ya. Evet, paketi yapıyorum. Poşetime koyuyorum. Helal olsun. Birincisini hazırlamıştım. İkincisini hazırladım. Bunu veriyorum. Al buradan. Gözümün önünden bir an önce kaybol diyorum.